Merhaba sevgili e, takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere sizlerle beraber örmüş olduğum iki tane tığ işi bayan e, yeleğinin satışı için videomu çekiyorum. Eğer almak isteyen varsa sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz yetmiş üç on dört doksandan bize ulaşabilirsiniz. Biri somon rengi, biri de krem simli ip. Somon rengi otuz sekiz kırk beden arasında. Şöyle hemen açalım ve gösterelim değerli izleyicilerime. Şöyle bakın. Bohçalara, çeyizlere kendinizi alabileceğiniz örgü. Tığ işi somon rengi yeleğimiz. Şöyle. Çok da kibar oldu. Hem bohçalık hem çeyizlik, hediyelik. Şimdi önümüz bayram. Gelinlerinizi, kızlarınızı hediyelik alabileceğiniz yelek modeli. Bu otuz sekiz kırk beden arasında değerli izleyicilerim. Şöyle de hemen. Şimdi e, alttaki krem, hemen onu da böyle yakından izleyelim. O e, kırk iki kırk dört beden arasında. Bazen izleyicilerim işte soruyor niye büyük beden yapmıyorsun diye. E, bugün böyle büyük beden düşündük. Bir tane arada yapalım diye. Biraz uzun sürüyor örmesi. Bu işte kırktan yani kırk dört bedene kadar tahminen yine söylüyorum. Sizleri de yanıltmak istemiyorum. Bakın çok da kibar. Şöyle açalım hemen. Onu da yakından görün. Çünkü e, alırken görerek almanızı istiyorum. İçiniz rahat olsun. Yıllardır bu işi yapıyorum değerli izleyicilerim. Hepsini ekranda sizlerle böyle görüp öyle sizlere gönderdim. Şöyle çok da kibar oldu. Krem rengi sevenler. Şöyle gönül rahatlığıyla görebilirsiniz.
Şimdi ben bunu böyle katlarken hemen diğer yeleğimizi böyle yavaş yavaş izleyin. İkisi de tığ işi. Biri somon rengi, diğeri de krem. Bakın şöyle hemen ekranda yavaş yavaş görerek sizlere veda edelim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Tekrar izlediğiniz için, abone olduğunuz için ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Sevgiyle ve örgüyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.